Sevgili seyirciler, yeni bir 5N1K programına hoş geldiniz. Bugün yine dünyada olup biteni hızla önümüzdeki dakikalarda ele almaya çalışacağız. İlk olarak bir felaketle başlayalım. Libya'yı sel vurdu, barajlar yıkıldı, çöl göle dönüştü. Ölü sayısının 20 bini aşması bekleniyor. Bugüne kadar dünyada görülmüş en büyük felaketlerden biri olarak anılıyor. Felaketin boyutu o kadar büyük ki kayıp sayısını kestirmek bile mümkün değil. Elbette bunda yağan yağmur miktarı ve bir kasırganın rolü vardı. Ancak Libya altyapısının yıllardır iç savaş nedeniyle yenilenmemesi de felaketin boyutlarını bu noktaya gelmesine neden olduğu söyleniyor. Kim Jong-un, Kuzey Kore lideri, Rusya'yı ziyaret etti. Ama ne ziyaret? Kendisi kapalı kutu olarak yönettiği ülkeden kendi özel zırhlı treniyle Rusya'ya gitti ve de Rusya'da bir şehirde buluştular. Putin de Moskova'ya kadar getirtmedi ve de burada ikili görüşmeler yaptı ve de Putin'i bu sefer Kuzey Kore lideri iade ziyaret için Kuzey Kore'ye davet etti. O da elbette geliriz dedi. Tabii kapalı kapıların arkasında ne konuşuldu, ne görüşüldü bilinmiyor ama özellikle Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik işgali sırasında kullanılacak silah alımı için görüşmeler yapıldığı iddialar arasında. Cumhurbaşkanı Erdoğan önümüzdeki hafta New York çıkartmasına hazırlanıyor. Pek çok liderle görüşecek. Bunların arasında Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in olduğu da duyuruldu. 19 Eylül'de görüşecek. Aynı gün Erdoğan Birleşmiş Milletler'de kürsüden 7. sırada konuşmasını yapacak. Artık bir gelenek haline geldi. Aynı zamanda Elon Musk dahil çeşitli iş insanlarıyla da görüşmesi bekleniyor.